Başlıyoruz. İhbar hattımıza gelen şikayetler üzerine Milas Sakatlar Derneği'ne giden ekip arkadaşlarımız engelli vatandaşların sıkıntıları hakkında bilgi edindi.
İhbar hattımıza ulaşan engelli bir vatandaş otobüs şoförlerine sitemde bulundu. Kendisini gördükleri halde durmayan, yolcu indireceği zaman devam edip ileride yolcusunu indirenlerin bile olduğunu söyleyerek yetkililerin gereken denetlemeyi yapmasını istedi.
Buraya gelmem gerekiyor. Bazen toplantılarda, bazen etkinliklerde, bazen sıkılıyorum evde tabii engelli olduğum için sıkılıyorum. Hadi diyeyim bir dolaşıp geleyim diyorum. Çoğu zaman görevli olduğum için hadi görevli olduğum yerler oluyor. Çıkıp geleyim diyorum. Sıkıntı yaşıyorum. Rampalar seyyar. Seyyar rampa olduğu için özellikle Selimiye birliklerde e, Selimiye birliklerde rampalar seyyar. Seyyar rampa olduğu için açmak istemiyorlar. Açma kapama sıkıntısı e, olduğu için onu mazeret gösteriyorlar. Yok diyorlar saat on birden önce çıkma. Efendim on birden sonra çık. Arabalarımız dolu oluyor diyorlar. Yok diyorlar ondan sonracıma e, rampalar seyyar olduğu için biz seni itmek zorunda, içeri katmak zorunda değiliz. E, her seferinde niye çıkıyorsun? Her seferinde niye geliyorsun? Milas'ta ne işin var? Yanında refakatçi olacak diyorlar. Ki e, ben tabii gördünüz mü e, engelli, görme engelli değilim. E, zeka engelli değilim. Hani zeka engelli olsam, görme engelli olsam diyeceğim ki yardıma ihtiyacım var. Haklısın. Yanıma birini alayım. E kendim zaten araba otomatik. Araba otomatik olduğu için kendim zaten iniyorum. Kendim çıkıyorum zaten. Hafif araba arkaya yatmasın veya öne kapanmasın diye arkadan şoför hafif bir destek gösteriyor. O kadar. Başka bir beni kaldırıp kucaklamıyor. Beni kaldırıp yüklemiyor. Yardımcı olanlar da var. Hepsi değil tabii, istisnalar var ama genelde aşağı yukarı bir dört beş aydır sıkıntı yaşıyorum yazdan beri. Özellikle bizle gelip gidiyorsun diyorlar. Kıyı Kışlacık'ı aradım, rampamız yok dediler. Kıyı Kışlacık birliklerini, Milas birliklerini aradım. Bize rampa yok dediler. Kazıklı arabasını aradım. Az önce Kazıklı arabasıyla konuştum. Bizde rampa yok dedi. E, tamam e, katmamız, çıkarmamız, rampayı açmamız yarım saatimizi alır, vaktimizi alır diyor. Bize zaman kaybı yaratır diyor. E ne yapayım yani ben şimdi engelliyim. E, derneğe gelme, Milas'a gelme, atıyorum Arap dolmuş kullanma. Eve mi kapanayım, iç, e, odaya mı kapatayım kendimi? Saat on birde çıktım, buraya geldim on iki buçuk. Bir buçuk saatten fazla araba bekledim. Nereden nereye? Mesela ben Köşk'ten biniyorum. Köşk'te Selimiye güzergahında Milas'a e, geleceğim. Durakta Köşk e, durağında mesela orada durdum.
Evim yola sıfır, asfalta sıfır. Diyorum ki evden alın diyorum. Evin önünden alıverin diyorum. Yok diyor, orası yasak diyor. Ben diyor duraktan alırım diyor. Tamam. Durağa gidiyorum. Durakta bekliyorum bir buçuk saat. Bugün bir buçuk saat bekledim. İki saat bekliyorum bazen. Bazen bir saat bekliyorum. Geçen mesela bir şey geldi başıma. Durakta bekliyorum. Arabayı bekliyorum. Buraya geleceğim. Durakta beklemesi, indirmesi gereken yolcuyu durakta ben varım diye bana diyor ya, ben evin önünden alamam, durakta almam gerekiyor, yasak diyor. Tamam, ben durağa geliyorum, durakta bekliyorum. Ben durakta indirmesi gereken yolcuyu ben varım orada beni almak zorunda kalacak diye duraktan bir yüz yüz elli metre ileriye götürüyor, orada indiriyor. E o yasak değil mi?
Kullanıyorum, altmış yaş üstü ve özür, özürlük olarak kullanıyorum. Ben şey olarak memnunum çünkü hiçbir sorunla karşılaşmadım ama üyelerimiz karşılaşmışlar ki sürekli şikayetler geliyor. Özellikle rampa açmama, ne bileyim bile bile özürlerimizi almama gibi bir takım yanlış davranışlar sergileniyormuş. Ee, insanlar işe yetişebilmek için ya da bir yere gidebilmek için mutlaka e, araca binmek zorunda. Dolayısıyla araçlar e, da yoğunluk oluşuyor. E, şöyle söyleyeyim, şey, e, süreleri biraz daha artırırlarsa, örneğin her aracın bir kalkış süresi var. Bu süreleri biraz daha kısaltır. Araçlar daha hızlı şekilde sefere çıkarlarsa önüne geçilebilir.
Dolmuş geçti gitti, beni almadı. El ettim böyle durmuş duranda almadı. Müsaitti. İçinde fazla yolcu yoktu. Almadım. Yayan işe gittim ben. Üç yola gittim. Orada bekledim. Orada da almadı. İşimi bitirdim garajda. Kart yenileme yaptırdım. Fizesi bitmişti engelli kartın. Sonra dolmuş durağında bekledim. Dolmuş geçti, yine almadı. Plakasına elli beş kırk bir söyleyebilirim. Boş olduğu halde almıyor. El ediyor böyle. Ben bunun farkındayım. Engelli kişileri almak istemiyorlar. Neyi almak istemiyorlar bilmiyorum.
Sakatlar Derneği Başkanı Hüsnü Tevşi T V kırk sekiz mikrofonlarına konuştu.
Malumunuz e, engelli kardeşlerimizin birçok konuda e, sorunları olmakla beraber şu toplu taşıma ile ilgili çok ciddi problemlerimiz var.
Milas'ımızda konuyla ilgili, ulaşımla ilgili muhataplarla zaman zaman görüşmelerimiz oldu, olmaya devam ediyor. Kısmetse yakın zamanda tekrar görüşeceğiz ama maalesef önünü alamadığımız biraz sanırım bireysel olarak şoför arkadaşların çok e, biraz gayri ahlaki diyelim, biraz kırıcı, biraz aslında çoğu zaman insan onuruna yaklaş, yakışmayacak şekilde arkadaşlarımız yaklaşıyorlar. Ki altmış beş yaş üstü büyüklerimize nasıl bir saygısızlıktır bu ki biz de çoğu zaman görüyoruz, yaşıyoruz ve bize söyleniyor. Ee, sanki insanlarda şöyle bir algı var. Ben hiç yaşlanmayacağım, ben hiç altmış beş yaş üstü olmayacağım, ben de bu duruma gelmeyeceğim gibi çok saygısızca tavırları var arkadaşlarımızın. Keza ben de çoğu zaman toplu taşıma kullandığımda görüyorum bunları. Sonuçta devletimiz yasal olarak bu hakkı bize vermiştir ve biz bu hakkı kullanmakla mükellefiz. Buna hiç kimsenin mani olma gibi yetkisi söz konusu değildir. Türkiye Sakatlar Derneği olarak yaklaşık bir yılı aşkındır sadece engelli kardeşlerimizi sosyalleştirmek için, topluma katmak için azami bir çaba sarf edip onları toplum içine katalım. Onlar da herkes gibi gelsin, alışverişini yapsın, gezsin, tozsun, çarşıya gelsin, Milas'ı görsün. Ama tam tersi işte şu saatte çık, bu saatte çıkma. Yani bu insanlara sınır koymaktır. Keza yönetmelik gereği de dolmuşlarda engelli kardeşlerimiz için ayrılmış bir bölüm vardır. Hemen orta kapının karşısında bir bölüm vardır. Ama duyuyoruz işte araba dolu. Dolu ama bunun yasal hakkı, orayı kullanmak zorunda. Yani araba dolu diye siz normal bir, bir yolcuyu almıyor musunuz? Alıyorsunuz ama neden engelliye gelince almıyorsunuz? İşte orada ötekileştirme burada başlıyor. Veya siz bir engelliye şu saatte çık, bu saatte çıkma. Peki bu insanların bir hastanede işi varsa veya bir randevusu varsa veya bir görüşmesi varsa, herhangi bir işi varsa tamamen siz neye dayanarak, hangi hakka dayanarak engelli kısıtlıyorsunuz? Bu bana da baktığınızda Milas'ımızda çok ciddi problem var. Toplu taşımada ayakta insan taşımaya kadar varıyor bu iş. Baktığınızda insanlar istiflenmiş bir şekilde dolmuşlara taşınıyor. Hangi hakla yapıyorsunuz bunu? Bakın ben geçen hafta İstanbul'daydım. Ben de bir engelliyim ve ben engelli kartını, bırakın şehir içi engelli kartını, bakanlığın verdiği kartla ben İstanbul'da bütün toplu taşıma olayı rahatlıkla gezdim. Bir Allah'ın kulu bana dönüp de ya sen neredensin, niye bunu kullanıyorsun, şudur demedi. Veya durmamazlık yapmadı. Düşünebiliyor musunuz? Ne acı bir şey ya, tekerlekli sandalyeli bir arkadaşımız dolmuş durağında ve dolmuş sahibi bunu almadan geçiyor. Ülkemizde engellik oranının büyük çoğunluğu trafik kazalarından gerçekleşiyor. Keza bir sürü tanıdığımız insanlar var. Allah muhafaza.
Kimsenin bu konuya, bu duruma gelmesini istemeyiz. Ama lütfen rica ediyoruz, diyoruz ki şoför arkadaşlar empati kurun. Allah muhafaza siz de yarın bir kaza sonucu o engelli duruma düşebilirsiniz. Şimdi bir kere dolmuşlarımız yetersiz öncelikle. Yani bırakın engelli, normal insanlar için taşıma için yeterli değil. Son dönemde bazı köyler için büyükşehirimiz birkaç araç koymuş. Evet, bu biraz sanırım hafifletti bir şey ama şehir için araç yeterli değil ki engeller için de yeterli olsun. Yani süreler bir kere çok fazla var. yirmi dakikada bir yaklaşık araç geliyor. Çoğu zaman özellikle çocuklarımızın okul çıkış saatlerine baktığımızda çocuklarımızın ayakta gittiğini görüyoruz.